Tabii.
Aşkım Fethiye tatile mi gitsek durumları düzeltince?
Ay Merve çok teşekkür ederim. Defolup gider misin şuradan biraz?
Niye ben ne yaptım? Hadi arkadaşlar destek olun ya. Büyük küçük fark etmiyor.
Yayın aç biraz.
Aa aynen. Benim telefon nerede?
Bilmiyorum. Kızlar güzel bir şeyler atın bana. Düzgün konuşuyor.
Aa.
Ay Merve çok teşekkürler aşkım.
Tüm Çanta nerede senin? Çantam nerede var?
Çok sağ ol. yetmiş dörtteyim arkadaşlar. Biraz destek ol.
Karı öteki ne?
Cezalı ol. Ha?
Senin çantada ne vardı ya?
Ne vardı?
Ya onun için şarj aleti vardı ya.
Kaderde benim şarjım. Git iste.
Burada ya.
Orada mı?
Hı hı. Tamam orada işte. Bu değil mi aşkım?
Evet benim o.
Oo benim o. Güzelim. Söylerler ismini bilir o kendini. Kalbime gitse. Ay.
Ben şimdi size bir roter yapacağım. Gerçekten göreceksiniz. Roter. Roteri.
Ya bu yine mi çıkmış odadan ya?
Ne çıkmış?
Şey aşkım ya. Bir saatte işimiz yazmış abi.
Güneş kalk yemeğini ye Güneş.
Güneş kalk.
Güneş kalksana.
Sen böyle yaparsan abi hiçbir şekilde iyileşemezsin, ben sana söyleyeyim.
Hadi kalk Güneş.
Hı hı.
Hadi. Hadi kalk kalk kalk. Ay buz gibi olmuş. Ay hiçbir işe yaramaz.
Birazdan yiyeceğim.
Aç ağzını. Uuu çok güzel bu.
Birazdan yiyeceğim. Hayır hayır hayır.
Gel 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 gel.
Hayır vallahi yemem.
Ama bir şey söyleyeyim mi ne biçim?
Hayır yemem olmaz.
Güneş aç ağzını.
Hayır hayır.
Güneş!
Olmaz.
Bak kalksana.
Vallahi yemem.
Ya bir ton ilaç içiyorsun yemek yemeden olmaz.
Güneş yenge.
Birazdan.
Yenge sana kalk diyor, kalksana abim.
Kalk.
Biraz beş dakika sonra.
Tamam al bunu ye, ondan sonra yine, yine uyu. Hadi kalk.
Kanka ben Kader de mesaj atmış, kanka ben de iş yaz diye.
Yeme ben yerim ya. Ha?
Kader de mesaj atmış yani izliyor adam, kanka ben de iş yaz diye.
Kader izliyor mu?
Duygusuz. Yaprak gibi.
Kader niye yayın açmıyor?
Bilmiyorum ki aslında.
Açmıyor, benim canım kola istiyor.
Var orada.
O sıcak.
Tamam aşkım aldım da şundan gidip geleyim bakalım markete.
Hı?
Markete gidip geleceğim şimdi.
Hı. Bence onu değiştir. Yazık.
Dolap var. Onları dolaba koy, yarın da içeriz.
Dolap nerede?
Havuza gideceğiz arkadaşlar.
Gördün mü?
Hı hı.
Aynen evet. Yardım. Arkadaşlar yayını beğenip paylaşır mısınız? Yayın yükselsin. Bu yedek hesabım.
Tamam da burada kola yok. Aşkım kalk kapıya bak.
Adamlar burada tarafa götürüyor.
Bak kendimi aldım. Kokuyor mu ya? Çok güzel kokuyor.
Hazır mısınız? Gidelim.
Nereye? Tamam siz inin.
Tamam sizin geliyoruz. İnsanlarla sanki konuş.
Bu biraz soğuk. Burası soğuk ya.
Arkadaşlar selamünaleyküm. İyi bari da sen ne yapıyorsun abi? Hmm, iyi.
Al cipsi.
Allah.
Yayınım düştü lan, sana geldiler.
Yo daha beş kişi geldi var.
Beş kişi gitmiş zaten.
Arkadaşlar yayını beğenip paylaşır mısınız? Yayın yükselsin ya. Bu yedek hesabım.
Gerizekalı tek mi gidiyorlar aşağı? Aptal mısınız siz ya? Tövbe ya. Kız ne teki? Kafayı mı yediniz siz? Tek nasıl gitsinler? Tövbe tövbe.
Karşısında kader de var, o da var, bu da var.
Kaderlerle beraber iniyorlar.
Ne, ne vuruldu çok kötü. Arkadaşlar kaç? Ee, üç dört tane karışım. Nasıl kafam falan. Cezaevinin gitmesine sen lazım.
Ya siz böyle yaparsanız sizi hiçbir yere götürmem yani.
Olmaz mı?
Ben mayomu giyeceğim de. Ben yer miyim?
Her tilek, tilek.
Yayında. Şortum yok.
Gelsin ya. P K mı atalım? Lan gari gelsene P K atalım da. Hadi bakalım bir at bana istek. Seni bir yıkam.
Hadi hadi yen beni aşkım.
Arkadaşlar vurun gelsin ekranlara dokunun. Bir fark atın.
Arkadaşlar kendine çok güveniyor. Bugün bana diyor ki benim fanlarım senden daha çok diyor.
Evet.
Hadi görelim.
Ya bu, bu biraz şımarmış ya. Bir ekranlara dokunsanız abi. Ha? Ulan.
Ya
Yedek hesabım bu.
şu boş konuşanları bir yayından açsana Burçin. Bir yayınımı temizler misiniz lütfen? Hadi. Şunları atın bir hakları başlarına gelsin önce.
Ay kral çok teşekkür ediyorum kral.
Oha. Hadi arkadaşlar dokunsanız ekrana. Jeton destek olsun. Malın altında kal.
Kral destek ver ya. Vallahi ismine yakışanı yap ya.
Bunu versin arkadaşlar. Bunu ver.
Kendine çok güveniyor arkadaş.
Ateşine bak. Ateşi düşük şu anda. Mehmetcan sağ ol kardeşim.
Gideceğim şimdi. Mayomu giyeceğim.
Arkadaşlar ekranı dokununca
Senin anan çökmüş kızım.
Oğlum nasıl gidiyoruz lan?
Kurban ol lan sana. Sen ben, beni izlerken eriyorsun kadın haline.
Farka bak.
Kaybol.
Nasıl bir şey?
Kader değil sadece arkadaşlar. Ablam abla hepsi havuzdalar. Gideceğim ben de şimdi. Ama işte yorgunum ya.
Emel Kiraz bak böyle değişik değişik yazmaya baksana. Allah'ın paçozu. Tipe bak. Nikah olmaya destek. yedi yüz lira alırsın. <laughs> Hadi sana üç yüz takipçi göndereyim.
Ya mayoyla nasıl çıkacağım buraya? Mayo açık biraz. Benim değil ya. Bana ne olacak bilmiyorum.
Emel Kiraz'a ben küfür edemem. Chat'i küfür edin. Evet taş yerinde abi. Sen rahat ol.
Ben yüzme bilmiyorum. Mehmet biliyor. Yeter canım.
O anda abi.
Mehmet biliyor yeter.
Böyle ağzına ben falan. Aldın mı ağzını? Evet abla hoş geldin. İyi akşamlar. Ne yapıyorsun abla? Ya başına yer. Şimdi dört bin lira alsak ya arkadaşlar.
Ya bizi de götür diyorsunuz. Her bir şey atmıyorsunuz ya.
Ondan sonra şunu bu dört tane bin lira alsak ya arkadaşlar. Bir, şuraya bir motor olsa bizim.
Sekiz bin kişiyiz.
Motor olsa bile bir tane artı malzemesi yapıyor.
Sen beni yenemezsin. Vazgeç.
Ya bu ego ile sen fazla yaşamazsın galiba. Oğlum boş boş konuşmayın lan. Ay şu laf laf yazanlara ve engellesenize. Gevşekler.
<laughs>
Ha. Vurun gelsin arkadaşlar.
Aşk kuşlarım güzel bir şey atın bana ne olur ya.
Özdemir ailesi bir, bir sus artık ya.
Gelmeyenleri çıkartacağım yanımdan ya.
Sustur yeter. İyi anlamaya çalışıyorum.
Tamam durun P K atıyorum şimdi.
Evet abla.
Kral.
Şu an iyiyiz. Güzel.
Güzel bir şey at şuraya ya. Kral ya.
Mehmet gibi eyvallah kardeşim.
P K yapıyorum şimdi durun.
Cansu önünü kapat Cansu.
Önüm kapalı aşkım. Bu kadar kapanıyor ya.
Bir telefonunu koyacağım şimdi bak.
Bu kadar kapanıyor. Ya Ercan çok teşekkür ediyorum. Ercan güzel bir şeyler at bana ya.
Takip etmiyorum için biraz şey.
Hedef koyayım dur.
Anam falan şey peki.
Hesabı. Hmm, yedek hesabı.
Hedefe bir tane motor koyalım. Motor hastası ben.
Ya biz nasıl yenilmiyoruz bu farka baksana, arada iki iki K fark var ya.
Ya bir kes sesini, içmiyor, yemiyor işte yani çorbası ya. Tövbe yarabbim. Kes sesinizi, çok çok biliyorsunuz.
Eyvallah elbise.
Yemiyor çocuk, yemeği yemiyor. Ne çorbası? Kafasını kaldırmıyor ya.
Tamam arkadaşlar Ben istediğim oldu şu anda istediğim oldu. Ne? Neler geldi? Melis şunu yenelim Allah aşkına Melis.
Ya ben de attım.
Cansın sen Melis. Ben seni bunu takip etmiyormuşum. Ha bu benim.
Tamam kızlar, şimdi gitmiyorum ya. Daha vakit var, gideriz. Bir durun, bir sakin olun. Ne oluyor size gene?
Benim takip etmesene buradan. Benim geç yedek hesabım. Sen orijinal ediyorum ben. Melis Allah aşkına şunu yenelim ya. Kurban olayım.
Ya Ercan. Güzel bir şey al şuraya ya. Şu hedefte motor var arkadaşlar.
Melis abla. Allah aşkına şunu bir yenelim olur.
Yemiyor diyorum size.
Şunu dört yılını alalım abla. elli kere yenilsem gücüme gitmez. Şu an dört yılını alalım.
Olsun.
Al.
Tıklayın kızlar.
Allah aşkına. Arapça yazıyor şey ağzına. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Piyango çıksın diye enişteme diyor. Üniversite yapacağız diyor.
Lan sana ne? Çocuklar umrunda sanki, beni aşağı indirmek için kendini yırttın. Çiligin delindi kız. Sana ne?
Enişteme.
İnmiyorum kız, senden izin mi alacağım lan? İnerken çıkarken.
Anam var ya Pamukkale Kerhanesi'nde sigortalı işe başlamış. Anladın mı?
Tövbe, sus aşkım.
Yo hak ediyorlar. İnşaatta kuruyorlarmış anamı. İstediğiniz gibi biri olacağım. Tamam. Size küfür edeceğim bu saatten sonra. Ama benim ettiğim küfürle ananızın bir tarafları gıdıklanır ha. Böyle boşa gitmez. Neyse. Seni buradan takip edeceğim.
Ay kızlar, bana güzel bir şeyler atın ya.
Neyse özel ez atmış. Neyse Allah aşkına şunu gelelim ya. Vur gelsin ya. Antep'e geleceğiz.